Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Çin'in yeni kripto parası dengeleri değiştirecek mi? Mars'ın donmuş yüzeyinin altında büyük bir göl ağı keşfedildi. Robot eldiven felçliler için umut ışığı oldu. İlk sezonu büyük beğeni kazanan The Witcher'ın ikinci sezon çekimleri başladı. Dünyanın dört bir yanından mühendislik harikası köprüler, merakla beklenen oyun Genshin Impact, Samsung'un zor koşullara dayanıklı yeni tableti ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Bir gün tüm dünya Çin'in dijital para birimini kullanacak. Bu sözler Chandler Guo isimli bir yatırımcıya ait. Guo, Çin Halk Bankası'nın kripto para birimi D S E P'in temelini atan isim olarak biliniyor. Şu sıralar Çin'in sadece belirli bölgelerinde kullanılan D S E P, ilerleyen süreçte uluslararası piyasalarda yer bulacak mı bilinmez. Ancak Çinli yatırımcı bu yeni kripto paradan oldukça umutlu. İşte Bitcoin madenciliğiyle yola çıkan yatırımcı ve yeni kripto paranın hikayesi.
Kripto para birimi Bitcoin genel olarak inişli çıkışlı bir piyasaya sahip olsa da popülaritesinden bir şey kaybetmedi. Bankacılık sisteminde bulunan tüm ek ücretleri yok eden Bitcoin, çeşitli hükümetler tarafından da oldukça önemseniyor. Bu bağlamda Çin de kendi kripto para birimiyle emin adımlarla ilerliyor. Çin Merkez Bankası tarafından yaratılan Dijital Para Elektronik Ödeme Sistemi yani D S E P şu sıralar Çin'in belirli yerlerinde kullanılıyor. Bu kripto para biriminin oluşturulmasında önemli katkısı olan Chandler Guo, D S E P'in uluslararası kripto para birimi olacağını öngörüyor.
Egg.
Chandler Guo aslında kendi Bitcoin'ini madencilikle üretmek için yola çıktı. Süreç içerisinde yerel yönetimle bir araya gelerek ihtiyaç duyduğu enerjiyi bir hidroelektrik santralinden karşılamaya başlayan Guo, bugün dünyadaki Bitcoin madenciliğinin yüzde otuzunu tek başına yürütüyor. İşte bu girişimcilik ruhu Çin hükümetinin de dikkatini çekti ve ortaya Çin'in resmi kripto parası D S E P çıktı. D S E P, Çin'in resmi para birimi olan Yuan'ın dijital versiyonu. D S E P'le ilgili açıklamalarda bulunan Guo, bu kripto paranın bir gün dünyanın her yerinde kullanılacağını söylüyor. Guo, Çin dışında yaşayan otuz dokuz milyon civarında Çinlinin D S E P'i uluslararası kripto para birimi haline getireceğine inanıyor.
Çin'in kripto para birimi aynı Bitcoin gibi blok zinciri teknolojisinden faydalanıyor. Bu da bankaya ya da merkez hükümetlere duyulan ihtiyacı ortadan kaldırıyor. Ancak bazı kesimler Çin'in siyasal yapısından dolayı bu kripto para birimine yeterince güvenmiyor. Bu kesimlere göre Çin hükümeti D S E P aracılığıyla kullanıcıları takip edebilir. Tüketicilerin bu durumun farkına varmaları ise neredeyse imkansız. D S E P bir süredir Çin'in belirli lokasyonlarında kullanılıyor. Ancak Çin Halk Bankası bu kripto para biriminin ülke genelinde kullanılabilmesi için çalışmalarını sürdürüyor. Konuyla ilgili resmi bir takvim olmasa da uzmanlar Çin Halk Bankası'nın büyük bir baskı altında olduğunu, bu yüzden de elini çabuk tutacağını söylüyor. Bu baskının temel nedeni ise Facebook'un üzerinde çalıştığı bilinen Libra isimli kripto para birimi. Her ne kadar Facebook kendi para birimi olarak tasarladığı Libra'nın kapsamını daraltmış olsa da bu Çin için endişe kaynağı olmaya devam ediyor. Sosyal medya devi bu yılın sonlarında Novi isimli bir dijital cüzdanı kullanıma sokmayı planlıyor. Novi bağımsız çalışan bir uygulama olsa da Messenger ve WhatsApp'tan erişilebilir olacak. Bitcoin'in geleceği ise hala tartışmalı. Bazı kesimler blok zinciri teknolojisinin tüketiciler için çok önemli olduğunu söylerken bazı kesimlerse bu teknolojiyle hükümet ve Merkez Bankası algısının azalacağını düşünüyor.
Gelecekte kolonileştirilmesi düşünülen gezegenlerden biri olan Mars, bilim insanları tarafından yıllardır araştırılıyor. Yapılan yeni bir bilimsel çalışma, kızıl gezegenle ilgili şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkardı. Buna göre Mars'ın yüzeyinin altında birçok göl bulunuyor. İşte Roma Tre Üniversitesi tarafından yapılan o araştırmanın ayrıntıları.
Bilim insanları Mars'ın yüzeyinin altında birçok göl keşfetti. Çalışma, Roma Tre Üniversitesi'nden Elena Pettinelli'nin liderliğini yaptığı bir ekip tarafından yürütüldü. Araştırmada Antarktika buzullarının altındaki göller üzerinde yapılan çalışmalarda uygulanan teknikler kullanıldı. Araştırmacılar gezegenin yüzeyini taramak için Marsis adı verilen bir sistem kullandı.
Marsis sistemi gezegen boyunca radar darbeleri gönderiyor. Bu radar darbeleri geri dönmeden önce Mars'ın yüzeyinin altına ulaşıyor. iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen bir çalışmada Mars'ın yüzeyinin altında büyük bir göl bulunmuştu. Ancak o dönemde bilim insanları bulunanın su olduğu sonucuna varacak yeterli veriyi toplayamamıştı. Pettinelli tarafından yürütülen yeni çalışma iki bin on sekiz yılında elde edilen bulguları doğrulamış oldu. Ayrıca Marsis'in topladığı veriler burada sıvı su olduğunu işaret etti. Bilim insanları bunun sadece büyük bir göl olmadığını, hipersalin çözeltisi olarak nitelendirilebilecek bir göl ağı olduğunu keşfetti. Gölün deniz suyundan daha tuzlu olması, Mars'ın güney kutbunun dondurucu soğuğuna rağmen suyun donmadan sıvı olarak kalmasını sağladı. Bilinen anlamda yaşamın var olabilmesi için sıvı suyun bir gereklilik olduğu düşünülecek olursa bu çalışma, Mars'taki dünya dışı yaşam ihtimalini ilerletmeye yardımcı olabilir. Ekip şimdiden çalışmayı daha ileri götürmek için kolları sıvamış durumda.
Robot teknolojisi sadece hayatımızı kolaylaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda sağlık alanında da pek çok yeniliğin önünü açıyor. Güney Kore'de geliştirilen bir eldiven felçli hastalara umut oldu. NeoMano isimli robotik eldiven, felçli hastaların kitap sayfaları çevirmek, kapıları açmak veya diş fırçalamak gibi gündelik işlerini kolaylıkla yapmalarını sağlıyor.
Omurilik yaralanmaları olan hastalar günlük yaşantılarında birçok zorlukla karşılaşıyor. Kapıyı açma ve kapama, dişlerini fırçalama, su bardağı gibi küçük nesneleri kaldırma bunlardan sadece bazıları. Yeni geliştirilen robotik bir eldiven felçli hastalara umut oldu. Kore merkezli teknoloji şirketi Neofex tarafından üretilen eldiven günlük olarak ihtiyaç duyulan bütün bu hareketleri yapabilmeye olanak tanıyor.
Eldiven kavrama ve serbest bırakma hareketlerini etkinleştirmek için dirsek veya kolla kontrol edilebilen kauçuk bir pede bağlı olarak çalışıyor. Bu eldiven sayesinde hastalar bir kilogram ağırlığına kadar yük kaldırabiliyor. NeoMano adı verilen protez üç kısımdan oluşuyor. İçerisinde motor bulunan bir eldiven parçası giyen kişinin baş parmağı etrafında dolanıyor. Eldiven baş parmak etrafından işaret ve orta parmakları da kapsayacak şekilde uzanıyor. Ön kola giyilen ayarlanabilir bandaja bağlı güç paketi ise teller aracılığıyla parmaklara ulaşıyor. Eldivende Bluetooth bağlantılı uzaktan kumanda sistemi de yer alıyor. Kumandayı kolun üst kısmına takmak veya diğer elde tutmak mümkün. Kumandada yer alan kavrama butonuna dokunulduğunda eldivenin parmaklarından geçen teller aynı kasların tendonları gibi eldivende bulunan motor tarafından çekiliyor. Bu da parmakların belirlenen nesnenin etrafını sarmasını ve nesnenin tutulmasını sağlıyor. Kullanıcının tuşa basma süresi ne kadar uzunsa uygulanan kuvvet de o denli artıyor. Tutulan herhangi bir nesneyi bırakmak içinse bırak butonuna basmak yeterli oluyor. Bu sayede elini kullanamayan bir kişi rahat bir şekilde su içebiliyor, dişini fırçalayabiliyor, kaşık tutabiliyor, yani günlük işlerini ve temel bakımını yapabiliyor. NeoMano'nun üreticileri yakın gelecekte bu teknolojinin ses tanıma ve kafa hareketleriyle de aktive edilebileceğini söylüyor.
İlk sezonuyla kendine geniş bir izleyici kitlesi bulan ve beğeni toplayan The Witcher'ın ikinci sezon çekimleri başladı. Dizinin hayranları ikinci sezonda neler olacak merakla beklerken yeni sezonda karşımıza çıkacak yeni karakterler, serinin hikayesi ve planlanan yayın tarihini sizler için araştırdık.
You can't outrun destiny just because you're terrified of it. It's coming.
Uzun zaman boyunca merakla beklenen The Witcher'ın ilk sezonu geçtiğimiz sene Aralık ayında yayınlandı. Dizi yayınlandığı andan itibaren uzun süre gündemden düşmedi.
Come out bloody.
İzleyicilerden tam not alan The Witcher için hemen ikinci sezon konuşulmaya başlandı. Henüz ilk sezon bile yayınlanmamışken ikinci sezon onayı alan dizi yeni sezonun çekimlerine de Şubat iki bin yirmide başladı. Ancak araya pandemi girdi, setlere ara verildi. Ekip çekimleri ileri bir tarihe erteledi.
Why not kill them?
Because then
Geçtiğimiz haftalarda ise The Witcher cephesinden güzel bir haber geldi. İkinci sezon çekimlerinin on yedi Ağustos'ta yeniden başladığı duyuruldu. Çekimlerin başlamasıyla birlikte seri yeniden gündemde yer buldu. Yeni sezona dair haberler bir bir gelmeye başladı.
For a price.
I thought you'd have fangs or horns or something.
The Witcher serisi Polonyalı yazar Andrzej Sapkowski'nin aynı isimli fantastik roman serisinden uyarlandı. İlk sezon toplam sekiz bölümden oluşuyordu. Doğaüstü güçlere sahip, yaratık avcısı Rivyalı Geralt, güçlü ve etkileyici bir büyücü olan Yennefer ve Prenses Ciri'nin hikayesi ikinci sezonda da devam edecek.
Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty.
İkinci sezonda Geralt, Ciri'yi koruması altına alacak ve ona özel güçlerini kullanmayı öğrenmesi konusunda yardım edecek. Yeni sezonda izleyici Geralt karakterinin geçmişine dair daha çok şey öğrenecek ve bu gizemli ve biraz da agresif karakterin arkasında nasıl bir hikaye yattığını izleyecek.
Evil is evil. Lesser. Greater.
Ciri ise artık geçmişini, ailesini ve yaşadığı tüm zorlu günleri geride bırakarak yeni bir sayfa açacak ve kendine yeni bir aile kuracak. Yennefer ise ilk sezonun sonunda verdiği mücadeleden sonra bir süre kendini toparlamak için uğraşacak. Ancak ne kadar güçlü bir karakter olduğunu izleyiciye gösterecek.
Lioness of Cintra, that I come to claim what is rightfully mine. Pavetta, by the law of surprise.
Yeni sezonda seriye pek çok yeni karakter dahil olacak ve hikaye genişleyecek. Geralt rolünde Henry Cavill, Ciri rolünde Freya Allan ve Yennefer rolünde de Anya Chalotra yola devam edecek.
Princess Cirilla is your destiny. I can't protect her. If you dis-
Serinin ikinci sezonu için planlanan tarih iki bin yirmi birin ilk aylarıydı. Ancak pandemi nedeniyle ertelenen çekimler planları değiştirdi. Henüz net bir tarih verilmese de yeni sezonun iki bin yirmi birin son çeyreğinde yayınlanacağı düşünülüyor.
İnsanoğlu varoluşundan beri bir yerden bir yere ulaşmak için çeşitli çözümler bulmaya çalışıyor. Nehir ve kanalların iki yakasını birleştiren köprüler bunun en önemli örneği. Mühendislik harikası hareketli köprülerse hem deniz hem de kara ulaşımını mümkün kılıyor. İşte dünyanın dört bir yanından tasarım harikası hareketli köprüler.
Köprüler suyun iki yakasını bağlarken hareketli köprüler deniz araçlarının köprünün altından geçmesini mümkün kılıyor. Günümüzde mühendislik harikası açılıp kapanan köprüler sayesinde hem kara hem de deniz ulaşımı rahatça sağlanıyor.
Hareketli köprüler içerisinde belki de en ünlüsü İngiltere'nin başkenti Londra'daki Tower Bridge. bin sekiz yüz doksan dört yılında tamamlanan köprü beş dakika içinde açılıp kapanarak Thames Nehri'ndeki gemilere geçiş imkanı sağlıyor. Gateshead Millennium Köprüsü, İngiltere'nin kuzeydoğusundaki Tyne Nehri üzerinde yer alan bir yaya ve bisiklet köprüsü. Modern tasarımlı köprü tam bir mühendislik harikası olarak kabul ediliyor. Tam otomatik bir köprü olan Slauerhoffbrug, Hollanda'nın Leeuwarden kentinde bulunuyor. Köprü havaya kalkarak deniz araçlarının geçmesine izin veriyor. Rolling Bridge hareketli köprüler içinde en ilginç olanlarından. Top gibi kıvrılan köprü açılınca yaya geçişini sağlıyor. Jacques Chaban-Delmas Köprüsü Fransa'nın Bordeaux kentinde Garonne Nehri üzerinde yer alıyor. Dikey asansörlere yerleştirilmiş köprü, raylar yardımıyla havaya kalkarak deniz trafiğine yol veriyor. Alman mühendislerin Hörn Nehri üzerindeki ulaşıma bulduğu çözümse ilginç. Schleswig-Holstein kentinde bulunan Hörn Köprüsü katlanınca N şeklini alıyor. Birleşik Krallık'ta bulunan Scale Lane Yaya Köprüsü, şehrin kiremit rengi binalarıyla muhteşem bir uyum içinde. Hull Nehri üzerinde kurulan köprü bir pin etrafında doksan derece dönerek hem geçişe olanak sağlıyor hem de yayalara biraz eğlence çıkmış oluyor.
Güney Kore merkezli teknoloji devi Samsung dayanıklı tabletlerine yeni bir üye daha ekledi. Galaxy Tab Active üç olarak isimlendirilen tablet tüm zorlu koşullara dayanacak şekilde tasarlandı. Bazı Asya ve Avrupa ülkelerinde satışa sunulacak tablet özellikle de sahada çalışanlar için önemli bir yol arkadaşı olacak gibi görünüyor.
Samsung tüm zorlu koşullara dayanabilen tableti Galaxy Tab Active üçü duyurdu. Galaxy Tab Active üç, iki yıl önce piyasaya sürülen Galaxy Tab Active ikinin gelişmiş bir versiyonu olarak piyasaya çıktı. Tablet tüm zorluklara dayanacak şekilde tasarlandı. bir buçuk metreye kadar düşmeye dayanıklı olan tablet, sahip olduğu I P altmış sekiz sertifikasıyla da su ve toza karşı dayanıklı bir yapıya sahip. Samsung'un yeni tableti sekiz inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. H D çözünürlük sunan bu ekran, sahip olduğu I P S L C D yapısıyla özellikle de görüş açısı için önemli avantajlar sunuyor. Tablet beş megapiksel çözünürlük sunan ön kameraya sahip. Tabletin ekranında fiziksel tuşlara da yer veriliyor. Tabletin arkasında ise on üç megapiksel çözünürlük sunan bir arka kamera yer alıyor. Exynos dokuz bin sekiz yüz on işlemciden güç alan tablet dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip. Wi-Fi altı ve G P S gibi desteklere de sahip olan tablet, mobil veri erişimi olmasa da konum takibinin yapılmasına olanak sunuyor. Android on işletim sistemine sahip tablet, beş bin elli megaamper kapasiteli bir bataryaya sahip. Bataryasıyla kullanılabildiği gibi bir adaptör aracılığıyla da pilsiz çalışabiliyor. Bu sayede kullanıcılara kullanım açısından avantaj sunulmuş oluyor. Şirket tarafından yapılan açıklamaya göre Samsung Galaxy Tab Active üç bazı Avrupa ve Asya ülkelerinde satışa sunulacak. Şirket yeni tabletinin fiyatı hakkında herhangi bir açıklama yapmadı. Tabletin piyasaya sürülmesiyle fiyatı da gün yüzüne çıkmış olacak.
Merakla beklenen yeni oyun Genshin Impact resmen yayınlandı. Açık dünya rol yapma oyunu olarak karşımıza çıkan Genshin Impact bir süredir Türk oyun severler tarafından da yakından takip ediliyordu. Fantastik anime karakterlerle oynanan oyun Teyvat isimli kurgusal evrende geçiyor. İşte henüz yayınlanmadan tam on milyon ön sipariş alan o oyun hakkında tüm merak edilenler.
He was once such a gentle child, now so full of rage and suffering.
Çinli yapım şirketi MiHoYo açık rol yapma oyunu Genshin Impact'i yayınladı.
Fantastik anime karakterlere sahip olan Genshin Impact tüm detaylar düşünülerek geliştirildi. Oyuncuların nehirlerde yüzüp dağlarda tırmanabileceği oyun Teyvat isimli fantastik evrende geçiyor. Teyvat kendine has doğasıyla da oyuncuları etkilemeyi başarıyor.
I summon thee!
Teyvat oldukça geniş bir bölge ancak oyuncular şu an için Teyvat'ta bulunan iki bölgeyi keşfedebilecek.
I deal in death. If you cannot bring yourself to kill, speak my name.
Mondstadt ve Liyue Limanı isimli bu bölgeler kendilerine has kültürlere, canavarlara, hikayelere ve gizemlere sahip.
自由之都欢迎你们，随风而来的旅行者。
Oyuncular bu iki lokasyonda keşifler yaparak karakterlerini geliştirmeye çalışacak. Geliştirici ekip, Teyvat'ın ilerleyen dönemlerde daha da genişleyeceğini, oyuncuların diğer bölgeleri de keşfedebileceklerini söylüyor.
说起来，你们知道吗？风魔龙也是曾经的四风守护之一。
从没见过，也从没听过的情况啊！
Oyunda yirmiden fazla oynanabilir karakter bulunuyor. Oyuncular bu karakterleri geliştirip bazı savaş yeteneklerini geliştirebilmek için Mondstadt ve Liyue Limanı'ndaki her karış toprağa dolaşacak.
Our plan to weaponize the dragon has been impeded.
By the Anemo Archon. He rises again for the dragon's sake.
Ayrıca dileyen oyun severler diğer oyuncularla işbirliği yaparak daha farklı bir deneyim yaşama imkanına sahip olacak.
One step closer. Maybe soon I shall finally uncover the truth of this world.
I swear by my sword!
With sword comes shadow. Blazing delight!
Verdict is...
MiHoYo tarafından geliştirilen oyun tüm platformlarda ücretsiz olarak yayınlandı. Ancak oyun bazı oyun içi satın alımlar içeriyor. Bu satın alımların karakterleri nasıl etkileyeceği, oyunculara avantaj sunup sunmayacağı ise şu an için netleşmiş değil. MiHoYo Genel Başkanı Forrest Liu yaptığı açıklamada oyunla ilgili çalışmaların son üç buçuk yıldır devam ettiğini söyledi.
Huh? Think you can get away?
Oyuncular için oldukça etkileyici ve giderek genişleyen bir deneyim sunduklarını ifade eden Liu, ön kayıt kapsamında dünyanın her yerinden on milyon başvuru aldıkları için mutlu ve heyecanlı olduklarını söyledi.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni uygulamalar, oyunlar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Teknofest iki bin yirmi sona erdi. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde Gaziantep'te gerçekleştirilen Teknofest iki bin yirmi tamamlandı. Orta Doğu Fuar Merkezi'nde düzenlenen organizasyonların tamamlanması ve dereceye giren takımlara ödüllerinin takdim edilmesinin ardından Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve diğer protokol üyeleri organizasyonda görev alanlarla fuar alanında buluştu. Selçuk Bayraktar yaptığı konuşmada Teknofest adeta hızlı bir şarj istasyonu gibi hepimizi enerjiyle doldurdu, coşturdu. Gelecek yıl İstanbul'da buluşmak üzere dedi. Facebook sahibi olduğu uygulamalar Instagram, Messenger ve WhatsApp'ı birbirine bağlayarak platformlar arasında da mesajlaşmayı mümkün kılacak. Örneğin sadece WhatsApp hesabı olanlar başka bir uygulama indirmek ya da uygulamalar arasında geçiş yapmak zorunda olmadan Instagram ve Messenger kullanıcılarına mesaj gönderebilecek. Bu adımın mesajlaşma sektöründe önümüzdeki yıllarda Facebook'un hakimiyetini daha da güçlendireceği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde tekelcilik soruşturmasıyla karşı karşıya olan şirketin bölünmesini daha da zorlaştıracağı belirtiliyor. Facebook'un bu planı hayata geçirmek için büyük bir altyapı yatırımı yaptığı belirtiliyor. Google önümüzdeki üç yıl için Google News Showcase'e ciddi miktarda yatırım yapma hazırlığı içerisinde. Kullanıcılara yeni bir tür haber deneyimi sunmak isteyen Google, yayıncılara bir milyar dolar ödeme yapacak. Şirket, okuyuculara daha fazla ve doğru bilgi sağlamak için ödüllü haber sitelerinden oluşan bir içerik küratörü oluşturacak. WhatsApp'ta uzun süredir bulunan sessize alma özelliğine ufak da olsa beklenen yeni bir özellik geliyor. Normalde bir yıla kadar sessize alma özelliğine sonsuza kadar seçeneği eklendi. Daha öncesinde sekiz saat, bir hafta ve bir yıla kadar konuşmayı sessize alma seçeneği bulunurken yeni güncellemeyle birlikte bir yıl sessize alma kaldırılarak bunun yerine sonsuza kadar seçeneği getirildi.
World of Warcraft Shadowlands, Blizzard Entertainment tarafından geliştirilen rol yapma oyununun genişleme paketi yirmi yedi Ekim'de çıkacaktı. Ancak geliştirici ekip oyunun daha fazla elden geçirilmesi, dengeleme ve oyun sonu deneyimini iyileştirmek için zamana ihtiyaçları olduğunu belirtti. Blizzard bu ertelemenin iki bin yirmi bire kalmayacağını, yani bu yıl içerisinde genişleme paketinin piyasaya çıkacağını açıkladı.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.